Evet, hoş geldiniz. E, bugünkü söyleşimizde e, pazarda yenilik ve hızlı inovasyonla e, aslında özdeşleşmiş bir, bir sektör devini daha yakından tanımayı hedefliyoruz. Ve bu hıza paralel olarak kullanılan reklam çözümlerini de daha iyi anlamak istiyoruz. E, Can Bey, aslında ilk sorum size öncelikli olarak. Samsung markası neyi temsil eder? Biraz birinci ağızdan dinleyebilir miyiz?
Tabii. E, Samsung markası neyi temsil eder cevaplamadan önce bu soruyu üçe bölmek istiyorum ben. Birincisi, Samsung şirketi neyi temsil ediyor? E, ondan sonra onun bir alt başlığı olarak Samsung Electronics var hayatımızdaki benim e, pazarlama direktörü olduğum yer. Bir de Samsung markası var. Hızlıca geçersem Samsung şirketine baktığımız zaman e, bugün iki yüz yetmiş bin çalışanı var dünyada. Yaklaşık iki yüz milyar dolar cirosu var. E, ve bu iki yüz yetmiş bin çalışanın e, yaklaşık dörtte bir, yani dörtte birinden biraz azı kırk beş bin civarı e, Ar-Ge'de çalışıyor. E, bu e, dünya ortalamasına baktığınız zaman çok büyük bir rakam.
İnanılmaz.
E, diğer taraftan da e, bugün bunun getirdiği çok ciddi bir yenilikçilik ve e, devinim var şirketin içinde. Şirket çok aktif. Samsung Electronics'e döndüğünüz zaman e, Samsung Electronics e, motto olarak kendine önümüzdeki on yıl için dünyaya ilham ver, geleceği şekillendir diyor. E, bu da yaptığı her işte, çıkardığı her üründe ve teknolojide ve serviste e, bunun mutlaka izlerini bulmak istiyor şirket olarak yaptığı işlerde ve bunun üzerine kafa yoruyor. Ee, burada şu çok önemli, bir yandan ayak, ayakları yere basan bir şirket olmak istiyor. Sağlam bir operasyon ağı olsun, sağlam bir satış ağı olsun ee, ve e, aynı zamanda güçlü ve e, dinamik kasları olsun. Diğer taraftan da e, yüzü her zaman geleceğe bakıyor ve bu geleceğe bakarken de e, ajandasını hep yenilikçilik ve yaratıcılık üzerine kuruyor ve e, bu çıpayı hiçbir zaman terk etmiyor. Buradan hareketle Samsung markası, yani Electronics olarak Samsung markası ne, ita-, ne ifade ediyor diye baktığımızda burada üç tane e, aslında söyleyebileceğim sıfat var. Bir tanesi e, hayal eden bir marka Samsung. E, ikincisi dinamik bir marka. Üçüncüsü davet eden bir marka. E, bunları İngilizceden Türkçe'ye çevirince böyle ifade ediyor. Aslında bunlar e, imaginative, dynamic ve inviting baktığınız zaman. E, Başa sararsam hayal eden ne demek? Samsung her zaman yeni olasılıkları deniyor ve e, keşiflerin arkasından koşuyor. Ve bunu yapabilmesi için de gerçekten hayal ediyor. Yani şirkette herkes hayal ediyor. Çünkü sürekli geleceği hayal edip bugüne çekmeye çalışıyoruz biz. İkincisi dinamik bir şirket.
E, bu şu demek, e, değişimi hızlandıran bir yapısı var Samsung'un ve e, bu değişimi hızlandıran yapısını aynı zamanda da e, değişimi kucaklayarak e, hallediyor ve bunu da çok iyi başarıyor. Üçüncü de davet eden. Davet eden ne demek? Teknolojinin sunduğu fırsatları e, gerçekten fırsat eşitliğiyle tüm insanlığın hizmetine açmak isteyen bir yapısı var. Ve e, dünyadaki yayılması, fiyat politikası, hizmet çeşitliliği, ürün çeşitliliği hep bunun üzerine kurulu ve gerçekten davetkar bir firma oluyor.
Hı hı.
Kısacası bunu da söyleyebilirim.
Peki hemen işin reklam tarafına e, buradan geçiyorum. E, bir yılda yaklaşık olarak kaç tane lansman planlıyorsunuz ve kaçında dijitali kullanıyorsunuz? Bize paylaşabilir misiniz?
Tabii e, bir yılda çok lansman yapıyoruz. <laughs> Öncelik cevabım bu.
Evet.
E, şöyle bir şey söyleyebilirim çok hızlıca. E, geçtiğimiz on ayda e, cep telefonu kategorisinden örnek vererek başlayayım. E, diğer bütün kategorilerde, yani içinde bulunduğumuz televizyon, e, cep telefonu, mobil cihazlar, tabletler, beyaz eşya kategorisi, bilgisayar, printerlar, her yerde bir lansman oluyor ve sürekli bir yeni lansman yapıyoruz ama e, cep telefonu kategorisinden hızlıca sayarsam Galaxy Tab, Galaxy Mega, Galaxy S dört, Galaxy S dört Zoom, Galaxy S dört Active, e, Tab sekiz gibi e, çok hızlıca saydığım bu ürünlerin yanı sıra e, Note üç, bugün lansman olan Note üç ile beraber e, yedi sekiz tane ürün e, sadece cep telefonu kategorisinde e, lanse etmişiz. Toplamda baktığınız zaman yıllık lansman sayımız yirmiler civarına oturuyor.
Evet.
Ee, ve e, burada da sorunuzun ikinci bölümünü cevaplarsam, burada dijitali nasıl kullanıyorsunuz? E, dijital her zaman bizim hayatımızın bir parçası ve gerçekten ayrılmaz bir parçası. Bunu e, klişe olarak söylemiyorum. Çünkü e, her şeyi dataya bakarak yaptığımız için burada da iki başlıklı bir şey söyleyebilirim size. Dijitalde e, şu çok önemli. Yapılan araştırmalar şunu söylüyor bize. E, Türkiye'deki e, insanlar, tüketiciler tavsiyeye çok önem veriyor. E, ne demek bu tavsiye? E, baktığınız zaman tavsiyeyi iki bölüme ayırıyoruz. Bir tane e, konuşmam arasında İngilizce kelimeler kullanmak sevmiyorum ama bir tanesi influencerlar, yani kanaat önderleri e, çok önemli. İkincisi de otoriteler çok önemli. E, tüketicilerimiz herhangi bir ürünü al- almadan önce mutlaka bu iki e, kitlenin yorumlarını dijital ortamda bakıyor, okuyor, aklının süzgecinden geçiriyor ve ondan sonra karar veriyor. Ve istatistik olarak baktığınız zaman da bu oran e, cep telefonunda yüzde yetmiş, mobil teknolojide, televizyon kategorisinde de yüzde altmışlara ulaşıyor. Bu da e, bizim için çok önemli bir mecra haline getiriyor dijitali. Çünkü biz ürün lansmanından da önce e, ufak ufak buraları besleyip lansmanla beraber hareketlenip e, bütün elimizdeki kartları dijitalde açıyoruz. İkinci şey de e, ürün araştırmasının, dijitalde yapılan ürün araştırmasının karara etkisi çok önemli.
E, Türkiye'de bu Avrupa ortalamasının neredeyse iki katı, yüzde elli iki gibi bir rakam var. E, tüketicilerimiz önce gidip e, dijital ortamda bu ürünü bir inceliyorlar. Mesela birkaç tane örnek vereyim, rakam vereyim size. Türkiye'de yüzde elli iki ise, elli iki ise bu, Polonya'da otuz bir, İtalya'da yirmi altı, İspanya'da otuz iki, Almanya'da keza yine yirmi altı seviyelerinde. E, bu da dijitali e, bizim için ayrılmaz bir parça olarak e, toplam pazarlama planının içine yerleştiriyor. Çünkü biz e, buradan hareketle tüketicilerimizin ajandalarına girmeye ve orada satın alma kararlarını etkilemeye başlıyoruz.
Evet, aslında bir sonraki sorum size yakın dönemde planladığınız büyük bir lansman var mıydı şeklindeydi ama bir önceki cevabınızda aslında bir ipucu verdiniz.
Evet. Evet.
Biraz dinleyelim mi bu, bu yeni lansmanınızı?
Ee, şimdi bu soru biraz tabii şöyle bir şey var. Samsung yılda yirmi lansman yapınca ortalama on iki ay, yani on iki ay yirmi lansmana böldüğünüzde her ay bir, bir buçuk lansman arası bir buçuk lansman gibi bir şey duruyor, düşüyor. Bu da her on beş yirmi günde bir lansman yapmak demek. iki hafta ya da üç haftada.
Evet.
E, dolayısıyla bize sorulan bu soru üç haftada bir tekrar eskiyor ve tekrar yenileniyor ve eskiyor, yenileniyor. Böyle bir hayatımız var bizim. E, bu sorduğunuz cevabı da e, bugün evet Note üç lansmanı yaptık. Bugün tüm dünya ile beraber Note üç ve Galaxy Gear e, Türkiye'de satışa sunuldu. E, bugün e, günlük ana gazetelerin en arka sayfalarında, e, arka kapaklarında görebilirsiniz. Zaten İstanbul'da da yavaş yavaş gözünüze çarpmaya başlamıştır. E, Note üç ile ilgili birkaç cümle söylemek istersem, e, Note üç ilginç bir kategori. E, Note üç Samsung'un yarattığı bir kategori ve şu an öyle bir kategori başka dünyada böyle bir kategori yok. Böyle bir rakibimiz de yok. Biz o kategoriyi yarattık ve o kategoride tekiz. Ee, bu kategori neden yaratıldı diye baktığınız zaman aslında çok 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 derin ve çok iyi bir consumer insight'a dayanıyor. Bu da yazı. E, çünkü yazı iki bin yıldır var e, ve e, gelirken ben de biraz netten baktım. bin beş yüz yıldır da kalem var. E, ve bin beş yüz yıldır insanlar kendilerini kendi yazılarıyla ifade ediyorlar. Ve e, elektronik ortamda tüketicilerinize bu fırsatı sunduğunuzda siz vazgeçilmez oluyorsunuz. Çünkü siz yazınızla varsınız. Yani başka bir Can var. Benim ismimden birçok Can var ama Can Emci'nin yazısı bir tane. Ve çok büyük ihtimalle taklit edilemiyor. Herkesin A'sı farklı, C'si farklı, N'si farklı, yazışı farklı. Dolayısıyla tüketicilerimize biz bu fırsatı verdiğimizde Note üç kategorisi ve Note kategorisi özellikle ve Note üç ile beraber e, artan bir ivmeye devam ediyor. Gerçekten çok ilgi gördü ve e, artarak devam ediyor bu ilgi. E, burada da <clears throat> şunu söylüyoruz motto olarak. Hayatını sen yaz diyoruz e, Motto olarak, Note üçün lansman mottosu olarak. Ama onun alt başlığı bence daha da heyecan verici. E, hayatın hikayesi yazılırken kalemi başkalarının tutmasına izin verme. Bu aslında özellikle Y kuşağına baktığımız zaman çok önemli bir consumer insight. Çünkü hepimiz onlarla çalışıyoruz şu an. Benim de yaşım biraz oralara geldi. Ee, ve Y kuşağı her şeyi çok biliyor. Her şeyi e, onlar en çok hızlı yapıyor ve en önce onlar yönetici olmak istiyor. Dolayısıyla onlar için süper bir fırsat.
Evet, doğru.
<laughs> Şaka bir yana e, durum böyle. Yani e, o özellikler bu üründe çok öne çıkıyor.
Peki Kağan Bey, size geçmek istiyorum. Bir sürü yeni ürün, yeni lansman ve böyle bir hızla karşı karşıyayız. Ajans bakış açısıyla dijital medya bütçelerinin artışına bunları nasıl yansıyacağını düşünüyorsunuz? Biraz paylaşabilir misiniz?
Tabii paylaşayım. Ee, Samsung aslında dijitalden çok fazla ayıramıyoruz. Son dört yıllık sürece baktığımız zaman Samsung'un dijital bütçesinin yaklaşık on kat arttığını görüyoruz. Burada bazı etken, evet, bazı etkenler var.
on kat.
Bunlardan bir tanesi aslında bizim ana hedef kitlemiz on altı yirmi dört yaş arası gençler dediğimiz hedef kitlenin kitle ya internetin yüzde altmış sekizini oluşturuyor Türkiye'de bakıldığında. Bu bizim için önemli bir e, parametre. İkincisi de inanılmaz bir tüketim var internette. İnsanlar otuz yedi saatini internet üzerinde, ayda otuz yedi saat internet üzerinde geçiriyor ki bu diğer iletişim kanallarıyla karşılaştırıldığı zaman aslında televizyon şu anda sollamış durumda. Bu da bizim için çok önemli bir nokta. Bir ikincisi de bununla beraber aslında bizim Türkiye'deki bütün dijital adaptasyonumuz çok hızlı gelişiyor. Burada bir parantez açayım. Aslında bunu itekleyen ve körükleyen markalardan bir tanesi de Samsung. Şu anda smartphone, akıllı cihaz penetrasyonlarına baktığımız zaman Türkiye'de yüzde yirmi altı, yüzde otuzluk bir paydan bahsediyoruz. Ee, Samsung'un geliştirmiş olduğu bu yeni ürünler, tablette olsun, mobil cihazlarda olsun, e, bu dijital adaptasyonu da aslında körüklüyor. Bu yüzden her iletişim planımızda, her iletişim kampanyamızda e, dijital bizim için odak noktasında ve bunu da yapıyorken aslında hem online'da hem offline'da bu entegrasyonu sağlamaya çalışıyoruz.
Can Bey, size dönüp e, Türkiye'nin e, diğer ülkelere kıyasla ülke sıralamasını sorsam Samsung bünyesinde.
E, toplam ciro olarak mı yoksa dijital mi konuşuyoruz?
Dijital medya yatırımları bağlamında.
<clears throat> Dijitalde <clears throat> maalesef confidential olduğu için bu bilgiyi veremiyorum size gizli olarak. Ama şunu söyleyebilirim çok rahat. Ee, biz Samsung Türkiye olarak e, ülkeleri ikiye ayırıyoruz toplamda dünyada biliyorsunuz. Herkesin yaptığı gibi bir developed country'ler, gelişmiş ülkeler var. Bir de gelişmekte olan ülkeler var. Biz <clears throat> gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkelere en yakın bölümünde duruyoruz şu an. Ee, ve dijital mecra yatırımlarına baktığınız zaman da e, gelişmekte olan ülkelerin gerçekten çok üzerinde para harcıyoruz. Çünkü biz bu işe inanıyoruz. Ee, burada ama asıl olan mesaj veya asıl olan bizim için e, bu, bu e, normalden fazla harcadığımız rakam değil. E, burada me- medya planlaması yaparken mecradan bağımsız, yani media neutral e, planlama yapıyor olmamız. Çünkü bizim için e, Samsung pazarlama ekibi olarak e, bizim derdimiz her zaman bir kampanya dizayn ettiğimizde bu kampanyada vermemiz gereken mesajın tüm mecralar bazında doğru yerlerde, doğru hedef kitlelerle, doğru zamanlarda oluşup, e, buluşup e, o mesajın tek bir şekilde anlaşılmasını sağlamak. Dolayısıyla dijital de e, hedef kitleye, ürüne ve o andaki e, şirket önceliklerine ve marka önceliklerine göre e, artıp azalabilen bir yerde ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki e, gelişmekte olan ülkelerin ortalamasının çok üzerinde para harcıyoruz.
Peki bir sonraki soruma geçmeden önce e, kısa bir videomuz var. Aslında e, Samsung'un yenilikçi kullanımlarını e, ile ilgili bir soru soracağım. Öncesinde bu videoyu izlersek e, soruyu ondan sonra yöneltmek istiyorum.
Türkiye'de erişimi en yüksek olan platform Facebook, burada en fazla paylaşılan içerik ise videolardır. Türk internet kullanıcılarının yüzde doksan iki nokta ikisine Facebook üzerinden, yüzde seksen nokta üçüne ise izlesene nokta com üzerinden ulaşılabilmektedir. Ancak Facebook'ta standart reklamlar artık yeteri kadar ilgi çekmezken artan reklam kalabalığının içerisinden sıyrılmak da zorlaşıyordu. Artık kullanıcılar daha çok kendi arkadaş çevrelerinde paylaşılan videolara ilgi gösteriyordu. Biz de sosyal mecralarda kullanıcıların en çok gerçekleştirdiği bu aktiviteden yola çıktık ve video izleme paylaşma sitesi olan izlesene nokta com ile Facebook Newsfeed'i alarak Smart T V ürününü farklılaşan bir deneyim ile kullanıcılara tanıtmayı hedefledik. Bu çalışma ile Facebook üzerinde standart reklam alanlarının dışına çıkarak mecra doğasına uygun ve inovatif bir kullanımla dünyada bir ilki gerçekleştirdik.
I will tell you God's truth. God's truth about myself.
Smart T V kullanıcıları içerik olarak en çok sinema ve müzik kategorisini tüketiyordu.
I am the son of some very wealthy people.
Bu bilgiyle izlesene nokta com içerisindeki tüm sinema ve müzik kategorilerini sahiplenerek bu videoların paylaş butonlarını Samsung Smart T V logosu ile brand ettik.
Sadly, they're all dead now. I lived in all the capitals of Europe, collecting jewels, hunting big game, painting them.
Bu siteden Facebook platformuna yapılan paylaşımlar kullanıcıların kendi Facebook sayfası içerisinde Smart T V ekranından izlendi.
I will tell you God's truth. God's truth about myself.
Bu paylaşım kullanıcıların newsfeed'ine de yansıyarak kendi arkadaş çevrelerinde de gösterildi.
I am the son of some very wealthy people. Sadly, they're all dead now. I lived in all the capitals of Europe, collecting jewels, hunting big game, painting them.
Video içerisindeki etkileşimlerle Smart T V özellikleri daha detaylı olarak kullanıcılara gösterildi.
Then came the war, old sport.
Major Jay Gatsby for Valor Extraordinary.
Valor extraordinary. That's right.
Could it all be true?
İzlesene nokta com üzerinde müzik ve sinema kategorisindeki Smart T V logosu ile brand edilmiş videolar kullanıcılar tarafından yirmi üç milyon kere izlendi.
I will tell you God's truth. God's truth. I will tell you God's truth.
yüzde on altı tekil tıklanma oranı ile başarılı bir video kampanyasının dört katı bir performans elde etti.
God's truth about myself. I am the son of some very wealthy people. Sadly, they're all dead.
üç yüz otuz bir bin dört yüz altmış üç adet video Smart T V ekranı içerisinde Facebook platformunda paylaşıldı.
Peki Kağan Bey, aslında sorum size. Bu yenilikçi uygulamalar çok sayıda üst üste geldi. E, nasıl hayata geçtiler? Biraz süreçler içerisinde ön plana çıkan konuları değerlendirebilir misiniz?
Ya, öncelikle inovasyon ve yenilik aslında Samsung marka karakterinin iki tane ayrılmaz birleşeni ve bizim de aslında kampanyalarda yapmak e, istediğimiz hedef de bu. Hem yenilikçi olmamız gerekiyor hem de inovatif uygulamalar yapmamız gerekiyor. E, Can'ın da söylediği gibi aslında on ayda yirmi lansman e, ve bir birçok yeni ürün geliştirmesi var. Bu nedenden dolayı da Samsung bu dinamizmine ve yeniliğine, hızına yetişebilmemiz için aslında biz şöyle bir konsept geliştirdik. Hızlı inovasyon diyoruz. E, ve yaptığımız e, her noktada e, bu hızlı inovasyonu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama buradaki en önemli şey aslında deneyim yaratmak, e, etkileşim ve günün sonunda da insanlara özel bir e, video alanı ve e, içerik temin etmek.
Hı hı. Peki süre kısıtımız sebebiyle aslında ben e, bir sonraki e, soruya buradan geçeyim. E, video tarafına e, ilerliyor olacağım.
Okey.
E, video tarafında kullanılan reklam çözümleri ve özellikle rich media e, tabanlı reklam projelerini biraz değerlendirebilir misiniz?
Ee, tabii cevap vereyim sorunuza. Burada <clears throat> hepimizin bildiği gibi online video işin e, ayrılmaz bir parçası ve biz de e, bu konuya ciddi anlamda kafa yorup e, yatırım yapıyoruz. E, online video niye önemli veya niye önemli hale geldi? E, şöyle, şu yüzden bana göre. E, bir online videoya baktığınız zaman e, günümüzde bu content artık bir akışkan, akışkan bir content haline geldi. Yani e, bir yerde başlayıp başka bir yerde bitiyor. Birileri bu content'e ekler yapabiliyor veya tüketicilerimiz kendi contentlerini yaratabiliyorlar. Eskisi gibi sadece siyah bir film şeridi ve birileri size o content'i veriyor veya bir yere gidip izliyorsunuzdan öte e, her gün interaktivitede bulunabileceğiniz bir content haline geldi. Bunu da e, biz özellikle yeni lansmanlarımızda çok ciddi anlamda kullanmaya başladık. Çünkü online video contentinin şöyle bir e, artısı var. E, bir lansmanı çok hızlıca birkaç kategoriye bölersem önce bir Farkındalık yaratıyorsunuz. Bugün başladığımız gibi bir ürün çıktı ve bu ürünün özelliklerini, fiziksel halini gösteriyorsunuz ve bir farkındalık yaratılıyor. Bu farkındalık e, merak doğuruyor. Bu ürünü ben bir görsem ne var içinde, nasıl özellikleri var derken biz bu noktada tüketicilerimize online videolar sunmaya başlıyoruz ve bu online videolar aslında tüketicilerin ürüne fiziksel temasından bir önceki seviyede ürünün bütün özelliklerini, biz onlara hands-on video diyoruz, bütün özelliklerini, e, fiziksel veya teknik özelliklerini aynı anda deneyim, deneyimleyebildikleri, e, çok derin analizlerin olduğu e, küçük küçük videolar bunlar ve e, sanki tüketici ürünü almışçasına, eline almışçasına bu tecrübeden yararlanıyor. Bunun bir sonraki stepi de zaten bunu gördükten sonra diyor ki, e, evet ben benim merakım iyice arttı, gidip Galaxy Gear'ı e, koluma takmam lazım. Ne menen bir şey ona bakmam lazım. Onun e, Note üçle etkileşimini görmem lazım. Dediği anda da e, onlar bizim mağazalarımıza veya bunu satan e, elektronik zincirlere gidiyor. Ve o noktada da marka deneyiminin son bölümü olan o gerçekleşiyor ve e, o arada tabiri caizse kafese aldığımız kuşu satışa çevirerek e, satışlarımızı arttırmayı planlıyoruz.
Peki bir videomuz daha var. Ee, son olarak bu videomuzu da e, uygunsa izleyelim. Tam bu sorunun yanıtıyla birebir ilintili çünkü.
Samsung, televizyon ve telefon kategorisinde bugüne kadar segmentinin en güçlü ve inovatif marka lansmanlarını gerçekleştirdi. Ancak bunun iletişimini yapmakta ve tüketicide bu algıyı yaratmakta zorlanıyordu. Mesaj yoğunluğunun çok olduğu bu pazarda tüketiciye artan bilgi düzeyi ve beklentileri doğrultusunda bir iletişim stratejisiyle gitmek gerekiyordu. Bu nedenle iletişim çözümümüzü farklılaşma alternatiflerini yaratıcı bir şekilde değerlendirecek ve söylemin ötesinde deneyimleme üzerine eğilecek şekilde kurguladık. Samsung Smart T V ve Galaxy ailesinin sunduğu en önemli özelliklerden biri olan Motion teknolojisini webcamleriyle deneyimlemelerine imkan sağladık. Webcam'in en çok kullanıldığı sosyal platformlar ile işbirliği yaparak sadece Smart T V ve Galaxy ürün ailesine ait özellikleri kullanıcılara basit bir düzenek üzerinden deneyimlettik. İzleyiciler ellerini ve kafasını kullanarak izledikleri videoları yönlendirebildiler.
Görüntüyü ellerinle kontrol et.
dört yüz beş bin kullanıcı Smart T V'nin ses açma ve kapama özelliklerini ellerini kullanarak test etti.
Web browser. Black Eyed Peas Tour.
Smart T V deneyimi üzerinden ürün sayfasına yüzde seksen üç tıklanma oranı gerçekleşti. İzlesene nokta com içerisinde uygulanan Smart Pause projesiyle toplamda dört milyonun üzerinde gösterim ve bir nokta elli beş milyon tıklama elde edildi.
Peki, e, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Rica
Zamanımız
Sağ olun.
ederiz.
dolduğu için şimdi e, sahneyi bırakmak durumundayız. Eğer sorularınız varsa dışarıdaki alanda e, sizlerle buluşabiliriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.